Respiratuar Sinsityal Virüs enfeksiyonunun seyri nasıldır? Ağır geçer mi? R S V enfeksiyonu ağır sağlık sorunlarına nadiren yol açar. Ee, akciğerde küçük hava yollarının iltihaplanması anlamına gelen bronşiolit, akciğer dokusunun iltihaplanması anlamına gelen zatürreye neden olabilir. Bir yaşın altındaki çocukların en sık bronşiolit ve zatürre etkeni R S V virüsüdür. R S V enfeksiyonu alan sağlıklı çocuklar ve erişkinler genellikle hastane yatışı gerektirmemektedirler. Ancak yaşlılar ve altı yaşından küçük çocuklar sıvı eksikliği veya solunum sıkıntısı çekerlerse hastaneye yatırılarak tedavi edilmeleri gerekir. Ağırlaşan vakalarda oksijen tedavisi, nadiren de olsa entübasyon gerekebilir.